Akşam üzerine doğru daha güzel haberler verebileceğiz. Seferihisar'da, Menderes'te rüzgar hızının dün yüz yirmi kilometreye kadar çıktığını söylemiştim. Gece boyu da altmış beş kilometreye ulaştı rüzgar hızı. Bu arkadaşlarımızın müdahalesini kısmen zorlaştırdı. Ancak takviye ekiplerle de birlikte konuşlandırmalarını yaptılar ve günün ağarmasıyla birlikte de yine aynı Manisa Akhisar'da olduğu gibi burada da hava araçları çalışmaya başladı ve arkadaşlarımıza destek oluyor şu anda. İzmir'deki yangınlara an itibariyle dört uçak, on dört helikopter, yüz altı arazöz ve hem Orman Teşkilatı hem de diğer ekiplerden, gönüllerden oluşan binin üzerinde arkadaşımızla müdahaleye devam ediyoruz. Burada da yangının enerjisi düşürüldü ama üç nokta var. Bu üç nokta burada belki şu anda hissetmiyoruz ama üst noktalarda, zirvelerde rüzgarın şiddeti daha da fazlalaşıyor. Bu üç noktaya şu anda arkadaşlarımız yoğunlaşmış durumdalar. Eğer oradaki şeyi de çok hızlıca başarabilirsek bu yangınla alakalı da artık korkulacak bir şeyin olmadığını söyleyebilirim. Ancak burada da yine dünkü kadar olmasa bile rüzgar hızının kırk elli kilometreler civarında olacağını ama darbeli diye tabir edilen etkisinin çok daha bunun üzerinden yetmiş seksen kilometreleri bulacağını meteorolojik veriler bize veriyor. Şu ana kadar dört köy ve iki mahallenin tedbir amacıyla boşaltıldığını söylemiştim. Hasar tespit çalışmalarını ekipler yapıyorlar. Çevre Şehircilik Bakanlığı ekiplerimiz de yangınların tamamen kontrol alıntı, alındığı bilgisinden sonra sahaya çıkacaklar. Ee, şu ana kadar yangınlardan etkilendiğini söyleyen yirmi bir vatandaşımız işte dumandan ya da farklı sebeplerle e, bunların tamamı ayakta tedaviyle e, evlerine geri dönmüş durumda. Yani hayati bir tehlikesi yok. Ancak sürekli olarak altını çiziyoruz. Bu ekosistemde sadece biz yaşamıyoruz. Yani hepiniz e, belki farklı e, yerlerin kendi ekosistemini biliyorsunuz. Burada birçok canlılar var. E, kuşlar var, böcekler var, diğer hayvanlar var. Maalesef şu anda onların bu on iki kilometrelik bir hattan bahsediyoruz. E, uzunluk itibariyle beş kilometrelik bir genişlikten bahsediyoruz yer yer. E, burada etkilenen e, canlılar da var maalesef. E, yangının çıkış sebebiyle ilgili kolluk kuvvetlerimiz dediğimiz gibi e, araştırmalarına devam ediyorlar. Net bilgiyi e, kesinleştikten sonra e, onlar bizlere e, ifade edecekler.
Tabii bilerek ya da bilmeyerek orman yangınına sebep olmanın suç olduğunu, çok ağır cezasının olduğunu ve bununla ilgili herhangi bir toleransımızın olmayacağını, mutlaka ama mutlaka bununla ilgili bizim e, takipçisi olacağımızı dün söylemiştim, yine tekrar edeyim. E, buradan vatandaşlarımıza yeniden bir duyuruda bulunalım. Lütfen ormanda ateş yakmayın, sigara izmariti atmayın. Geçerken yolun kenarına attığınız bir sigara izmariti şu anda içinde bulunduğumuz ortamı çok hızlıca oluşturabiliyor. İklim değişikliğinin etkisi artık her zamankinden çok daha fazla, iki katı, üç katı zarar verme potansiyeline sahip. Anız yakmayın. Özellikle ve de özellikle orman ya da orman dışı alan hiç fark etmez. Çöplerinizi, bahçedeki çöplerinizi yakmayın. Yangınların büyük bir kısmının e, orman dışı alanlardan çıkmaya başladığını, daha sonra da orada orman dahil bütün alanları etkilediğini söylüyoruz. Bir kez daha ifade edelim. Küllere dönen her ağacın vatan toprağından çalınmış bir nefes olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum. Orman sadece beş kelimeden oluşan bir e, kelime olarak ya da anlam olarak bir şey e, herkes için ifade ediyor olabilir ama geleceğimiz olduğunu, bu ülkenin e, insanların, çocuklarının geleceğinin nefesi olduğunu hiçbir zaman için unutmayalım. Bu mücadelemiz esnasında Sayın Cumhurbaşkanımız bizleri an beyan aradılar. Kendilerine bilgileri güncel olarak aktardık. Bizlere cesaretlendirmesinden ve desteklerinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Bunun dışında burada diğer kurumlarımız var. Hepsini belki e, tek tek saymak mümkün olmayabilir ama özellikle e, bize yoğun bir şekilde destek veren Milli Savunma Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, AFAD, Sağlık Bakanlığımız, diğer kurumlar, e, buradaki yerelde bizlere destek olan e, bütün kurum, kuruluşlar, kişiler, onlara da canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu gece boyunca alevlerin içerisinde şu anda bu bulunduğumuz alanın bile etrafında çok yakınlara gelen, e, tepe yapan o yangınlarda, o alevlerde gözünü kırpmadan onların içerisine dalıp söndüren orman kahramanı kardeşlerime de canı gönülden teşekkür ediyorum. Minnettarlığımızı ifade etmek istiyorum.
Küçücük bir ateş birçok şeye sebep oluyor, unutmayalım. Hatırlatmalarımızı tekrar ederek bütün vatandaşlarımızdan hassasiyet ve duyarlılık istirham ettiğimizi belirterek bu toplantıyı bitirmek istiyorum. Bilgilendirmelerimize devam edeceğiz. Şu an için kısa bir özet yapayım. Manisa Akhisar'daki aktif yangın enerjisi düşürüldü. Arkadaşlarımız soğutma ve yeniden parlamaması için rüzgar sebebiyle çalışmalarına devam ediyorlar. İzmir'de e, Seferihisar'daki her iki yangında da yine enerjileri düşürüldü. Üç tane kritik nokta kaldı. Onlara müdahale ediyorlar. E, bu arada ben tabii bu basın toplantısına başlamadan evvel Hatay'dan da bir yangın haberi gelmişti. E, onunla ilgili de arkadaşlarımdan anlık olarak aldığım bilgi e, şu an için bir, büyük bir sorun olmadığı yönünde. Bir sonraki bilgilendirmemizde de e, bununla ilgili detaylı bilgileri e, kamuoyumuza sizler vasıtasıyla aktaracağım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.